Şu an video çekiyorum Mehmet.
Götüne sok.
<laughs>
Ben acıktım, yemek ye.
Evet, yemek yiyek. Sahile gideceğiz diye hiçbir şey yemedim okulda.
Ben de yemedim.
Ali değil mi?
Kanka o kadar yakından çekme.
Sen demiyor musun YouTube'a çıkmak istiyorum?
O kadar yakın çekme.
Ne?
Oğlum gel lan.
Ne?
Neyin vardı?
Ne?
Ne iş demedin?
Ne yeşil amına koyayım, gel sahile gideceğiz, oradan eve gideceğiz, yaparsın.
Ne iş?
Değil mi İhsan?
Acele mi?
Mehmet'in işi varmış, geri dönüyor.
Ne işi? Ne işi?
<laughs>
Özel iş özel.
Kanka.
Yakından çekme amına.
Ne?
Hızlı mı?
Kanka.
Çok durmayız ya.
Belli olmaz kanka.
Vallahi belli olmaz.
Kanka belli olmaz, çok dururuz valla. Durabiliriz.
Sen bilirsin.
Minibüse binsene. Minibüse gelin mi? Kanka çantaya bak.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Belim ağrıyor ya.
Videoya çekin.
<laughs> Dövecek şimdi.
Nereye gidiyoruz, hadi gidelim.
Ve Mehmet gidiyor.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim biz.
Nereden gidiyoruz?
Ana yolu kapatmışlar.
Geçelim oraya.
Dur, çarşı, çarşıya mı gidiyoruz?
Bime mi girek? Zurna mı alak? Ne alak?
Kanka zurna
Tavuk dürüm ta, lan ekmek arası alak ya da.
köfte ekmek alalım.
Köfte ekmek mi?
Ha, on
Ben al.
Ya köfte ekmek
liraya var şurada ekmek kanka.
Ya bakalım.
sarmaz.
Artık ne eti bilmiyorum, mantı yapıyorlar.
Evet şimdi karşıya geçiyoruz.
Ben çıkışa gidiyorum, sen gidip paranı harcayacaksın.
Kanka herkes bir şey getirmiş.
Buradan nasıl geçeceğiz?
E kanka.
Ben bir şey almasam ayıp olacak ama.
İhsan geçsene buradan.
E gitme kanka o zaman.
E onun yanına gitmesem olur mu? İş veriyor bana iş.
Sporcu ya.
Az önce yaptığımız
Lan beni de çekin. Ali.
Bir de dört efendim.
Tut. Sen çek.
Tutayım.
Beni çek.
Dört gün uzaklaştırma aldı zaten. Dört gün gelmeyecek. Allah galiba şey derste konuşuyor diye disiplin yemiş ama ne alakaysa.
on dört günlük şey mi olur o?
Evet, uzaklaştırma. Onun özle
Şuraları.
<laughs> abartıyorlar
Niye?
Öyle okul mu olur?
şeyi. Her şeyi abartıyor Erenix.
Okul, okul değil ki sonra.
<laughs> Niye çekiyorum ya? <laughs> Ben çekmeyi bilmiyorum.
Kim çekecek ver o zaman.
Al.
Kameraman.
Nereye gideceğiz? Nereden?
Çarşıya gidelim bakak işte öyle.
Terziye mi?
Çarşı çarşı. Beni öyle yakından çekme lütfen.
Bazı anları durdur kanka, bir şey yap.
Araba çarpmasın da.
Yok yok. Güzel çekiyormuş ya bu arada.
Ha. Ali ilk defa video çekiyor.
Evet. <laughs>
Bana da bunu taşıttırdılar arkadaşlar.
Tüh be. Kanka sen taşı, ben biraz sonra alırım.
Bak tuzak kurmuşlar.
Be lan.
Düşerim diye.
Aman.
<laughs> Adamın <laughs>
<laughs> Emre YouTuber olduk. Bak bakayım arkaya. <laughs>
O sesi
Ne?
şeyler konuşurken o sıralar sürekli konuşuyor.
Gel oralar uçak
Yer yok ama. Durdurayım mı şimdi?
Dur dur ya.
Uçak çekti. Adam var bana bağırdı ki uçak çektim. Kardeşim bu kadar uçak amına koyayım benden büyük.
Aha maskenin şeyi koptu.
Sonra gittik.
Çektim adam uçak. Ben bak benim saplarım ha. Dedi ki oğlum senin yok kimi kesiyor. Ben herkes dedim kim kimi keserse artık.
Sonra bağırdı.
Buradan gitmiyoruz mu?
Ondan sonra bağırdı sonra biz gittik arkamızdan kapıdan gidiyor.
Harbiden buradan gidelim.
Ondan sonra bağırdı falan filan.
Biz gittik.
Biz gittik görüştü adam bir geldi benim bir geldi.
Nereye gidiyoruz?
Sonra ben dedim adamı da arkasından oturup dedim tekme vurayım falan.
Biz düşünüyoruz adamı dövmeye karar verdik. Arkadan vuralım mı dedik.
Direkt video da çekin. Ondan sonra adam geldi bana ki adam öyle benimle arkadaş gibi böyle konuşuyor işte.
Çek bizi.
Ya oğlum sen çok
Ben de kime el sallıyorum diyorum.
<laughs> Kameraya sal.
şekersin. Sonra adam geldi yanımdan öptü piç.
Ali'ye ilk defa video çekiyoruz.
Değil mi?
Yanından öptü.
İlk defa YouTube'dayız.
YouTube'un ismi kan şey videonun ismi de bu bu olacak
Videoda katan.
Ne olacak?
diyor. <laughs> Ali'nin ilk videosu.
Şarkı koyarsın sen editler.
Sonra adam dedi ki internetiniz yok mu dedi.
Nasıl editliyorsun?
Bir, bu kadar
Çarpıkta mı edit?
Ne?
adamsınız yok dedik. Adam
Çarpıkta mı edit?
CapCut.
bize elli lira da verdi. Alın kendinize
CapCut'tan işte.
Harbi mi?
İşte.
bir şeyler alırsınız. Allah çarpsın gittik aldık.
Orada mı edit?
Aha.
Topla, topla mı edim?
Bilgisayardan yapıyordum da te telefondan daha kolay.
Evet direkt elli lira. Gittik onu da bir yedik gittik sahilde.
Vay.
Okuldan kaçmıştık o günden.
Sarhoş elli lira verdi size.
Kanka ama adam ayılmıştı ayılmıştı.
Yanında da iki tane adam daha var.
Bir tane.
Bir tane değil mi? Uzun boyluydu.
Adam dedi ki ya ben çok zengin, çok fakir kurtardım. Abi biz fakir.
Yani parasında mıyım diyordu.
Sen niye öyle diyorsun abi?
Parasında mıyım? Ha, istersen hepsini size veririm.
Evet. <laughs>
Diyor mu öyle?
Yemek yerken görüşürüz. Buraya geç. Lan
Erenix.
Hadi baba.
Tofaşı. <laughs> Çok güzel gitti ama.
Sen ne yapıyorsun?
neyse. Baksana yeni model.
Passat. Aşiret paket.
Burada çekiyorum.
Elhamdülillah.
Fon fon fin fon fon fin.
Benim bir Allah desene oğlum.
Afiyet olsun.
Dur amına koyayım yiyeceğim.
Bekleyecekler galiba. Erenix. <laughs>
Eyvallah gel ya.
Oğlum geçin diyor.
Lan benim.
Emo yap bakayım hareketini.
Yani şimdi nereye oturacağız?
Böyle dur.
Biz eskiden şuraya oturmuştuk ya.
Versene anneme değil.
Kime?
Ama eskiden.
Anneme.
Evet gel otur abi.
Neyi vereyim?
Sahil görünüyor sonuçta.
Niye?
Sahil çok kalabalık anlamı.
Benim de kontörüm yok ki. Nokia ile alıyorum.
Bende var oğlum.
Söyle.
Tamam, tamam, Ali devam.
Tamam hadi hadi.
Faturalı oğlum, ne kontörü?
Benim de kontrolüm var da şarjım yok.
Kayalıklarıma oturalım hatta.
Faturam gelmiş daha ödeyeceğim bugün.
Kanka nereye?
Nereye gidiyorsun?
Ne? Ne videosu?
Burada da
<laughs>
<laughs> Kanka burada da şu diğer tarafta ananın amına.
Aynen.
Burada çok martı. Biz burada bir yere geldik arkadaşlar işte o gün gene büyük kola yapıyoruz.
Ha.
Arkadaşım telefonu bir düştü buraya amına koyayım. Kendim tasarımda bir soktu amına koyayım bir aldı.
Ne güzel mantıklı.
Değil mi?
Bağırma piç.
Ay yok. Bir sonraki.
Burada otur da martılar geliyor.
Gelir bize saldırırlar oğlum.
Oğlum nasıl martı lan küçücük ama ya.
Harbiden ha. Küçük.
Ne güzel eve bak be. Benim yapan ya. Bak bir yer var kanka, oturmalık yer var bak. Hat çekirdek yemiştik ya kanka.
Kedinin ev benim evden daha var.
Şurası değil mi o şu baş?
Heh. Bak bizim çekirdek yediğimiz bir yer var, bank değil. Kayıtların orada böyle güzel bir yer yapmışlar. Oraya oturalım böyle. Tam böyle oturmalık yer var abi.
Buraya kart vuramıyor muyuz şimdi?
Vurursun.
Tam götüme layık.
E tamam işte.
Aynen öyle.
Ama
Tamam.
Kanka şimdi Y T T kartıyla buradan gidebiliyorsun değil mi?
Evet.
Evet işte ben de sana ne diyorum.
böyle iki bin otuz dokuz yeri.
Eskiden buradan şeye gidiyordun. Kartal Belediye.
Şimdi ne kadar?
Pardon.
Ben en son buradan büyük adaya gittim arkadaşlar.
Al beş yüz lira.
Ne yaptın bir kadar?
Şu an nereye gidiyorsun kanka?
İ T etrafını döndüm böyle gezdim.
Satılmıyor oğlum bilet. Kanka adalara gidiyor.
Hayır, denize falan.
Biri büyük adaya gidiyor.
Yo.
Kınalı adaya gidiyor.
Çünkü dönemden sonra oradan gemiler çekiyor ama şey yapıyor.
Küçük adaya gidiyor.
Anladım.
Kınalı ada güzel ama.
Yani
Güzel çektin.
yürü tabii.
Eren çekelim.
<laughs>
Eren çekelim. Eren YouTuber'ım ya.
Yani oralara gidiyorsun işte, plajlar oluyor.
YouTuber'ımız.
YouTuber'ım.
Böyle birisi çekince çok garip hissediyorum.
Abi oraya kapmışlar galiba.
Yani niye çekiyorsun ya?
Evet.
Durdurayım mı?
Çekmeyin. Çimen, çimenden mi otursak acaba?
<laughs> Abi abi abi. <laughs> Soru soracağız ya.
Burada oturak mı?
Evet şimdi yemek yiyoruz. <laughs> Neyse. Hiç öyle değilmiş.
Amına. Ayağa kalk. Şöyle elimizi cebe.
Bugün üç kişi sahile geldik.
Üç kişi. <laughs> Üç kişi kesin üç kişi.
Ali senin Instagram'ın neydi lan?
Benim mi? Ali Demirci üç yüz kırk sekiz.
Arkadaşlar bir kişi geldi, tanımıyoruz bunu.
Geldi yanımıza oturdu. TikTok'ta diyorlar ya.
Ha, geldi yanımıza oturdu arkadaşlar.
<laughs>
Kendisini tanımıyoruz.
Nerede başlayalım?
Benim.
Beni daha büyük göster. En büyüğünü benim ya.
Kanka <laughs> hepiniz aynı yap.
<laughs> Takipçim az kanka ya.
Kimin?
Benim.
Ha, ne yapalım?
Benim de çok amına koyayım sanki benim
Kaçtı?
Ya benim üç yüz on ya.
yüz elli falan ne bileyim.
E tamam işte. Benim en azından yüz on bir mi yüz yirmi mi?
Benimki de üç yüz on.
Beni etkilesene.
Nereye?
Etiketledim ben, pardon.
Önemli değil dostum.
Paylaşırım ben de kendim.
Eve gideyim de bir Minecraft oynayayım ya.
Bu arkadaşlar Dream oldu.
Minecraft oynuyor.
Neyi?
E beyler neyi bekliyoruz?
Kanka o sunucuya ne oldu?
Hadi yürüyek.
O sunucuya ne oldu?
Oynuyorum.
Emre.
Hala orada mı oynuyor?
Aa, bir köy yapmışım ama var ya.
Emre. Neyi bekliyoruz? Hadi yürüyoruz. Saat beş on sekiz.
Survival'da yaptım bir daha.
Hayda.
Anasını siktim akasya ağaçlarını aradım var ya.
Şimdiye kadar on bin adım atmışız. Eve gidene kadar on beş bin oluyor.
Köprüye ne oldu kanka? Hesap köprü yapmaya çalışıyorduk.
Evet.
Oo.
Normalde günlük beş bin adım atıyorum, on bin olmuş.
Seni çekmiyor.
Ediyorum galiba ben.
YouTube, YouTube.
Ben dislike atıp çıkıyorum.
Kanka ben olan bir videosu videosu videosu
Sevmiyorum videolarını herhalde.
Ben de senin videolarını sevmiyorum.
İzlemiyorum kanka, yalan yok.
Benim videom yok ki.
Beğenip çıkıyorum ben.
Var.
Yemin et.
Yok.
Var.
Yok.
<laughs> İzlemiyorum.
Bunun da videoları var iki tane.
Sus. <laughs>
Dislike atma o zaman.
O da belki beğenmiyorum.
Ben de videosu vardı,
<laughs>
Tamam.
ona dislike attım.
Ne yaptı?
Ne?
Ben olan videom vardı, ona dislike attım.
Niye?
Kanka abi şimdi gördüğüm için çok böyle cringe geliyor bana, böyle ne ne
Beyler hadi gidelim ya valla.
Ee.
ne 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 yapıyorum ya kanka, çok cringe geliyor bana.
Ya yürüyek ya da işte yavaş yavaş.
Bir tane Doritos videosu var orada sevdiklerinizi açıklıyor.
Ha sevdiklerimizi açıklıyor.
Sen diyor.
Ay ben de geçen şeye baktım.
Bir tanesinin yemek şeyi yok muydu Eren?
Instagram arşivlerine, story arşivlerine.
Ye yemek programı vardı.
Ben de.
Abi çok kötü ya.
Emre'li falan var hep.
Şey böyle e, sözler paylaşıyorduk bir de.
<laughs>
Bakma bana öyle kerken annen de bana hasta falan boş boş şeyler.
Emre çantanı al.
Alacağım alacağım. Kanka çok cringe sözler paylaşıyorduk.
İhsan YouTube kanalı.
Aha dur düşeceğim şimdi.
Emre hadi sarhoşunun yanına.
Keşke keşke yaran kırılsaydı.
Sarhoş adamın yanına gidelim.
Niye yaran kırılsaydı ama?
Ali abi, Ali abi diyorum. Emre abi tutsan çeksin.
Ver ver sen sal bana.
Ver ab. Tersine.
Eren şimdi hazır. Eren hazırlanıyor.
Tersine.
Buraya monkey edit yapar.
Aa.
Eren öldü.
Eren öldü arkadaşlar.
Eren. Oha
Oha be.
Ne?
be, bunu da demezsin be.
Bunu da demezsin.
Ya da çek sen çek.
Değil mi ana? Ben çekeyim dostum.
Öyle olacak. YouTuber dediğin abi.
Arkadaşlar telefonu alıp kaçacağım. Her şey planlı.
Buraya nasıl atlayacağım? Atlayamam.
Atlayacaksın işte.
Gemiyi çek, gemiyi çek. Bak gemi. Aha. Gemi.
Ankara'daki fakirler gemi görün. Şurada basamak var.
Hadi tut lan.
Şuradan gelsenize.
<laughs> Abi kediye ezecek kediyi.
Ezecek. Bak bak.
Ayı herif.
Ayağım yamuldu.
Oğlum dur lan çıkamayacağım.
Kanka şuradan gelsene direkt.
At ayağını ver. Sporcu ya.
Eren sen de hemen siktir et şuradan ya.
Ne sporu lan? Ne, ne, ne oluyor? Oy.
Oy.
Çocuk senden esnek.
Esnek Eren. Eren beni taşısana lan.
Çok beyaz gözüküyor.
Hadi.
Emre'yi taşırım da sen olmaz.
Lan beni de taşıdı.
Hadi taşıyın sizi videoya alayım hadi.
Yo.
Yok yok.
Oğlum geçen taşıdı beni.
Bizi yok en son taşıdığımda
Taşıyamadı.
O zaman zayıftım.
yarra yemiştim ben. Ondan sonra isteyeyim istemiyorum.
Hayır şimdi aynıydı. Hayır geri geri.
Hadi gidelim.
En son üst üste çıkıyordunuz. <laughs> Yapın bakayım ben sizi çekeyim.
Aa düşeceğim.
En son sahilde birbirimizin omzuna çıktıktan sonra benim kafam taşa çarpıyor diye çocuk bir ara.
<laughs> Düşeceğim. Lan. <laughs>
Kamerayı çevirsene, videoyu kapat.
Ben tuttum seni.
<laughs> Evet.
<laughs>
Işıklı falan beş milyar adım.
Bak kanka bak e, şeyini gördün mü şuralarını?
İsmi de değişmiş.
Böyle evesini s-
Bilmişler her şeyi.
Bak arkadaşım pub'ı şurada.
Ne?
Pub pub.
Ha.
Gideyim selam vereyim mi abi? Bana bir şey enerji içeceği falan verir büyük.
Kime kime?
Abi nasıl?
Beyler buraya niye gidiyorsunuz? Oradan mı atlayacaksınız? Sonra o...
Çek hadi çek. Hani oradan nasıl çekeceğim? O götümü düştüğünü söyle kendimi
Merhaba
Tamam abi ya kızma.
çekemem.
arkadaşlar, vlog çekiyoruz.
Otostop çekemem.
Hadi çek söyle oğlum.
Yorum yapın, beğenin.
<laughs>
İyi ama. Bu, bu ne lan?
Bu araba
Oğlum nasıl? Yok oğlum. Bu lan bu arabaya bak.
değişik.
Oha arabaya bak.
Benden bu Bir de mat rengi siyah.
Türkiye'de böyle araba var mıymış?
Demek ki varmış.
Bu ne amına?
Çok güzel.
Demek ki
Yürü.
Bu B M W.
E S G lan.
Evet bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kim icat?
Escape tuşu. Oy.
Bu ne biliyor musun?
Ali arabalarını tanıtıyor.
E otuz M beş serisi.
<laughs> Bu ne? Fiat mı? Ford.
Adam bravo.
Görüyorsunuz Fluge.
Bu M dört.
Fluence lan. Ne Fluge'si?
Ya ben bir şey diyeceğim. Ben bunu
Tamam tamam.
Otostop dışında her şey biliyor.
Ha otostop yapacaksak binerim.
Oğlum otostop yaparız ya. <laughs> Beyler Eren abimiz otostop ayağını açacak şimdi.
Atraksiyon işte ama.
Atraksiyon evet. Sen sevmem mi?
Ayağını aç kanka sen orada bizi götür beni.
Mal ya yardım ben akla gerek yok.
E biz nereye de ne, ne diyorsunuz siz?
Ya öyle.
Nerede indirecek bizi amına?
Peki abi.
<laughs> Kanka bizi direkt şeyin orada indiriyor. Neresiydi lan? Şok marketin orada indiriyor.
Hayır çok market de biz nerede?
Ee, karakolun orada indiriyor.
İhsan ev oha.
Güzel işte.
Anasını amında ya.
Yürüyelim ya değil mi İhsan, yürüyelim.
<laughs> Yürüyelim yürüyelim.
İyi bak, sizi ilk önce bırakırsa beni sikebilir.
<laughs> Yok kanka hepimiz beraber iniyoruz.
Deriz ki abi sen bizi Atatürk Parkı'na bırak deriz biliyorsun.
Aynen aynen olur.
Adam da yolunu değiştirecek bizim için ama.
<laughs> Değiştir.
Allah çarpsın adam geçmedi biz gittiğimizde. Ya adam başladım geçmedi.
Değiştirdi valla, uzattı hatta.
Ay araba çarpıyor.
Ay.
Amına.
Aman
Bakma öyle gırgın gırgın, sen de bana hastasın neresi çılgın.
Lan bunu kimsenin yoksa var biliyor musun?
Evet seni sansürleyip açacağım.
<laughs> Niye lan?
Lan bu ne amına koyayım, bu maske ne kadar küçük.
Niye sansürlüyorsun?
Eren yedek maskem var mı lan?
İstemiyorum. Al kardeşim.
Maske ne için kanka?
Maske.
Kalkma amına koyayım.
Kanka doğru amına koyayım.
Açık havadayız kanka.
Oğlum kanka. Küçücük.
Bak arabayla birlikte hareket edeceğim.
Niye bu kadar küçük?
Gördün mü?
Araba geçsem sen çarptı.
<laughs>
Bunu böyle yaparsam ne olur?
Otostopla gidiyoruz kanka ya.
Yarabbim ya.
Bak bak çek bak çek.
Videocuyuz ya bak.
Aç bakayım. Bu adam çok uzun. <laughs>
Ya şeye gitmiyoruz mu?
Ee?
Arkamda bir şey çıkarsa söyleyin oğlum. Ben görmüyorum.
Parka gideceğiz.
Kanka parkta niye gidelim demir götüreceğim demir mi geçsin?
Ha.
Yürüyelim oğlum bence ya. Parkta durmayalım. Yani yürüyerek gideceğiz ya.
Niye?
Bayağı yol var çünkü.
Tamam.
Siz bilirsiniz.
İstersen...
Çekeceğiz oğlum zaten. Bir şey olmaz. E ya durmazlarsa oğlum.
Doy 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 doy.
Yani duracaklar diye bir şey yok.
En son ben gidiyorum yine eve.
Yok duracaklar diye bir şey yok. Durmazlarsa ne yapacağız? Yürüyeceğiz ama.
Ya hiç durmazlar bence daha iyi.
Yani yürüyelim. Burada değil oğlum.
Ya neresi ya?
Hadi birdir bir oynuyoruz burada. <laughs>
Ha, ben sese bakalım çok güzel.
Birdir bir, yerin dibine gir. İkidir iki, ormandaki tilki. Üçtür üç, vurdum bir güç.
Gel gel.
Dörttür dört, vurdum bir göz.
Ben çekeyim.
Beştir beş. Neydi lan?
Ben ne biliyorum oğlum.
Beşik.
Altıdır altı, vurdum bir penaltı.
Gel geçecek istiyorsan bak şu an araba gelmiyor.
Yedidir yedi, küçük minare.
Geçsek çoktan geçmiş.
Sekizdir sekiz, orta minare.
Evet.
Dokuzdur dokuz, büyük minare.
Geçsek geçmiştik var ya. Gel oğlum geçsek.
Evet.
Evet.
Kurallar ne içindir?
Kanka bak.
Lütfen arkadaşlar kurallara uyalım.
Uymak içindir oğlum, ne için? <laughs> Biz.
Bundan sonra geç.
Gidiyor ama şimdi geçebiliyorsun işte.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sanki hepsi Eren için duruyorlar, sıkıntı yok.
Aynen aynen. Şu sesi sansürle. Şu sesi sansürle.
Ha, ne diyorsan Ali?
Bak.
Dinlesene adamı.
Teşekkürler.
Sağından gidiniz diyor. Gel sağından.
<laughs>
Ya.
Hocam kırmızı ışıkta
Şimdi nereye gidiyoruz?
bak kural ihlali yaptı.
Buradan atlayacağım amına koyayım. Ben kapıdan geçeceğim.
Seni el hareketi yapıyor ha.
Evet Emre, sallayalım seni.
Altında bembeyaz köpek.
Yok abi gerek yok. En son sancaklar sallandı. Bu böyle dönüp ters yapmak istiyormuş. Ondan sonra bir böyle.
Yuh ama.
Harbiden ha bak.
Allah ama kanka oğlum o zaman çok küçük.
Lan yalan söyleme ben seni.
Oğlum dönmeden düşersin
Seni iyice salladı gibi.
Neden elli?
sen o.
Ben ben iyice salladım.
Ne biçim kaydırak lan bu?
Ha kayayım mı?
Yok sen kayma.
Sırtı nasıl oluyor?
Dedim de.
Aga be çocuk yalnız sallanıyor.
Brezilya'da biri.
Üzgün.
Yo arkasında bir tane.
Hadi.
Yo arkadaş orada bekliyor eşek.
Bak abi ne güzel çocuk. Ama bu ne amına? Madem yapıyorsunuz tam yapın ya.
Su gider su.
Devlet baba çalışmıyor.
Sen bilmiyorsun.
Devlet çalışmıyordu.
Gider oğlum.
Devlet baba yapmıyor. Devlet baba.
Keşke belediye başkanı olsaydı.
Geç.
Ne diyorsun Ali?
<laughs>
Ağzını açtı bir şey diyecekti demedi.
Şarkı söylüyor belki çocuk.
Evet.
Söyle bakayım hadi.
Ben niye duymuyorum?
Bilmiyorum.
<clears throat> Telif yesi şarkı söyle de.
Evet arkadaşlar çöpleri atmayın yere.
Botvex marka böyle o kadar.
Kürdü Familia. Oy.
Sadece bilmem Ali.
Biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim.
Eve
Ev,
Bilmiyorum ki.
doğru mu gidiyoruz?
eve doğru gidiyor.
Şu an kendimi görmüyorum.
Kamera görüyor.
Nasıl görünüyor?
Kanka onun için ön kamera var biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Videoyu kapatıp tekrar ön kameraya mı geçeceğim?
Kullanabiliyorsun.
En az dokuz on tane video var.
Videodayken ön kameraya geçemiyor musun?
Hepsi nasıl birleşecek diye ben düşünüyorum.
Yo. Niye?
İşte hepsini kesecek, boş yerleri kesecek.
Sen geçebiliyor musun?
Ne, ne geçiliyor?
Videodaki.
Yok, hepsi birleşik olsa kesecek.
Ön kameraya.
Evet.
Birleşik değil.
Telefonun kendi kamerasında.
Nasıl ayarlayacak?
Evet.
Ona şey yap.
Göstersene.
Ayağımın içinde galiba et var. Cidden.
Ne?
Orada et düşmüştü. Ayağımın içinde et
İnsanın
Lan Ali
var.
yazışmalı.
Ali'nin internete bağlıymışım hala.
<clears throat>
Video bak.
Başlattım videoyu.
Aa geçilmiyormuş. <laughs>
Evet.
Göt oldu.
Aa ben de seni çekeyim bak. İyiyse bir şey amına koyayım.
Biz burada okuldan kaçıp burada kırıp parçalarız.
Videonun kapak fotoğrafı İhsan.
Ya yapıcı. Oy, onu ağzını burnunu kıracaksın var ya.
Oğlum.
Niye?
<laughs> Alena, Alena saatini aldı. Ben bir gün takayım sana ki. Ali dedi ki benden gasp ya.
<laughs> Harbi mi?
Sonra e, Ali dedi ki yalan dedi ki benden gasp ettiler dedi. Ondan sonra e, Ali bugünü gösterdim. Ali bak ya, ya
Ben kameraman Ali'nin YouTube kanalına video çekiyoruz.
Ondan sonra ya siktir görse görse. Ondan sonra gördüm dedi ki beş liraya satın bana dedi ki ya hadi satın direkt beş liraya saat aldı. altmış yüz lira falan şey kanka.
Vay amına.
Ha benimki iki yüz elli lira.
Sonra bir, bir tane daha var saat getirecekti.
Çocuğu bildiğin dolandırmış.
Dedi ki e, yirmi lira getirecekti onu da kanka.
E doğru şeyse o da evet dedi değil mi?
Dedi ki Ali ki get, getirsen yirmi lira ama getirmez.
Ama düşse var ya harbiden ha.
Emre gidiyor, bıraktık onu.
Gel.
Çok mu zor öyle gibi.
Evet, İhsan da burada, ben de buradayım.
Bırak bakayım. <laughs> Değil mi oğlum?
Daha iyi de işte ne bileyim kanka herkes öyle diyor.
Emre, Emre taşı. Emre abla.
Şimdi sen de akıllı almış yani işte daha saçma oluyor anladın mı?
Emre'yi taşırım. Al Ali'yi çek. Tamam.
Anladın mı?
Al Ali.
Ali'yi çekiyorum şu an, görüyorsunuz.
Şu amına koyduğum montu herkeste var biliyor musun?
Amına.
Arabanın rengine bak lan.
Değil mi?
North Face'in. Ha.
Özellikle bundan değil kanka, bu siyah rengi olandan.
Siyah siyah şişme.
Ve yarısı genelde şöyle parlayan oluyor yukarı.
Bizim okulda full parlayan var bir tane.
Hayır kız.
Bizim okulda da var hatta Mert arkadaşım var.
Kız giymiş biri. Rengarenk parlıyor.
Botlex marka
Havayı çekelim. Havayı çekelim.
Meteoroloji uzmanı.
Belki bugün yağmur yağacak ya.
Avatarımız geldi.
<laughs>
Bence hava kararıyor kanka.
Yeter ya bu vlog.
Tekrar bak şuraya.
Vlog neymiş ama keşke
Yeter harbiden yeter.
Hadi sen diskonta yap hadi.
çekmeyeydik ya. Gece oldu amına.
Haydi.
Buradan yürüyek.
Tamam buradan gidelim ya.
<laughs> Gel.
Buradan gidelim ya.
Aga.
Otostop mu çekeceğiz?
Evet.
Ne diyorsun oğlum?
Yarram zaten ne konuşuyor?
Oradan gidersen çekeceğiz.
Çek.
Ali ben biliyorum.
Tamam gel.
Ali sen biliyorsun değil mi otostopa? Sikerim.
Buradan gidiyoruz hadi.
Nereden? Gel gel. Ama otostop çekmeyeceğiz dedi.
Gel gel.
Abi beyler abi abi.
Otostop mu çekiyor?
Ya çekiyorlar ya.
Abi durun abi. Abi.
<laughs>
Harbi otostop.
Ben belediye otobüsüne bineyim, kartım yok.
Polis geliyor.
Abi gidelim diyeyim size.
Harbi polis geliyor. <laughs> Yapma yapma.
Arkadaşlar otostop çekiyor.
<laughs>
<laughs>
Bir de halka yardım etmek lazım.
Hadi polisler ya. Abi bizi eve götürün ya. Yolda kaldık.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kendimi çektim.
Dur hadi.
Of.
Eren oturma Eren. Kalk Eren hadi. Lan yolunu buradan piç.
Aga kalk sahur aga.
Yolda gel buraya.
Bir ileri zaten eve varacağız böyle.
Harbi oğlum biz nereye gidelim bari?
Sen de
Yes be, yürüyerek hadi.
Eren.
<laughs>
Hadi ya kaçın geliyorum kanka.
Kaldır gülü kaldır.
Orası buraya çekiyor bu kamyon arkası. <laughs>
Aa kamyonu asla asla. Vallahi kamyon.
Allah Allah.
Kamyonu kendisi yer var.
Oğlum oradan düşüyoruz lan biz valla.
Otostop çekiyorlar.
Eren düşer, Eren düşer. Yuvarlanır var.
Ne?
Otostop çek. Abi durmuyor mu lan? Freni bastı durdu sandım. Çok mutlu oldum bir anda.
Aha kendimi görüyorum lan.
Beyler. Oğlum bizi ölmeye çek onu.
Bunlar niye durmuyor?
Kanka kapat yeter oğlum yeter.
Rezil olmaca.
Oğlum rezil olduk zaten.
Bunlar durmuyor.
Aha motor abi.
Otostop çekiyorlar, hiçbir durmayın ya.
Abi damacana yeter.
Oğlum freni bassaydı lan duruyor sanıyorum.
Valla.
Bak bak orası
Ha gel.
Geliyor zaten.
Şaka mı?
Evet arkadaşlar, Emre'yi motorla kaçırdılar.
Bu bizim oralarda bir yerde.
Gördüğünüz gibi Emre yok. Otostop çektiler. Emre'yi aldılar.
Birisi alsın beni ya.
Üç kişi kaldık. Emre kaçırıldı.
<laughs> Emre'yi kaçırdılar abi.
<laughs>
Marine'yi çek kanka bak çok güzel.
Bakın arkadaşlar. Kartal Topsel bir yerimiz belli.
Ya oğlum ya.
Abi ölürsek falan biz buradayız.
Motor motor falan filan dursa da bir tane bizi de alsa ama.
Ölürsek buradayız. Şurada petrol ofisi var, gelin oraya.
Oğlum ben niye binmedim ya?
Harbi biz ne bilmedik ya. Uzak dedim kafamı sikeyim bir de.
Ama insan korktu bak, yalan yok. Ben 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 de korktum oğlum.
Kan korktum tabii ama.
Hayır ben korkmadım, adam çünkü Özgürç'e gidiyor ve Trendyol.
Aa.
Bir nesim geldi biliyor musun orada?
Hayır tren, <laughs> hayır tren yolu değil de.
Bilseydin amına koyayım şey yolunu bilseydin.
Ben kanka tek başıma git, tek bir ümit alabilirim dedi ya. Dedim abi bu kesin siker bu.
İyi birisiydi, alırdı. Otostop çekiyoruz, gelmiyorlar.
Abi diyorum ben arkaya sığarım amına koyayım.
Paralı.
Emre bindi gitti.
Bastı gitti.
Desek var ya, ya siktir neresi?
<laughs> Babam arayacak şimdi gideceğim.
Saat altı olmuş. Daha iyi yollardayız amına koyayım, okul çıkış. Gece gece bizi sikerlerse işimiz kötü.
Bizim kızı gördüm ben geldim.
Abi o ha geçiş var lan böyle şey geçiş var.
Aha araba. Abi bekle abi amına.
Bu değil mi?
Şu şu ilerisi.
Bekle bekle, bu bize adam bize ağır siker.
Benzin alacağım.